Günaydın, hayırlı sabahlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlı cumalar. Bugün cuma. Cumanız mübarek olsun. Biz kalkar kalkmaz işe başladık. Torunlarla bugün pizza yapıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi zeytin çekirdeği ayıklıyoruz. Sosisimizi doğradık, sucuğumuzu doğradık, biberimizi doğradık. Şöyle sosumuzu hazırladık. Pizzamızın sosunu. Biberimizi doğradık. Zeytinimizin çekirdeğini ayıkladık. Şimdi sırada kaşar rendeleyeceğiz. Elif, kaşarı rendeleyelim. Elim yağ oldu. Biraz kolaya kaçacağız. Milföyle pizza yapacağız. Burada süt aldım. 1 litre süt pişireceğiz. Çayımızı demleyeceğiz. Ketçap da dökelim dedi Yusuf. Ketçap da dökeceğiz. Bir dakika oğlum. Şuradan bir tabak alalım. Elif, sen rendeleyebiliyor musun kaşarı?
Rendeleyebilirim.
Biraz zor oluyor ama kaşar rendelemek. Şimdi şunu rendele bakalım. Yetmezse biraz daha keseriz. Şimdi milföyümü çıkarayım ben. Tabii alabilirsem. Neredeymiş, neredeymiş? Aa, yok mu? Yeni almıştım. Doldurabilirsin Hatice. Pizzalarımız yavaş yavaş tamamlanıyor. Başka? Ketçap sıkalım biraz. Öbür fırına büyük tepsi sığmıyor.
Şimdi bu fırına gidiyor. Pizzalarımız pişti. Buyurun. Yusuf otur. Buyurun. Herkes kahvaltıya. Şöyle meyve sularımızı da doldurduk. Elif oturun bize. Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık, pizzalarımızı yedik. Şimdi akşam yemeğimize başladık. Akşam yemeği için kuru patlıcan dolması yapacağım. Burada soğanı biraz kavuruyorum ben. Kuru patlıcan dolmasının içini biraz kavurarak yapıyorum. Biraz soğanı kavruldu. Kıymasını ekleyeceğim. Kıymamızı ekledik. Burada pirincimi yıkadım. Burada maydanoz, dereotu, taze soğan ve sarımsak var. Onları da ekleyeceğim başına. Şimdi bu biraz kavrulsun. Salça koyacağım. Domates sosu koyacağım. Burada da kuru patlıcanlarımı düdüklüde haşlıyorum. Düdüklüde haşladığım daha güzel oluyor. Yumuşacık. İçinde biraz kavurduğum zaman daha güzel pişiyor. Şimdi biz yapalım bunları. Nasıl oldu? Soğanını kavurdum, kıymasını kavurdum, salçasını koydum. 2 şişe domates sosu koydum bu şekil. Şimdi pirincini koyacağım. Dolma içi hazırlıyorum arkadaşlar. Soğanını falan kavurduğu zaman böyle dolmada kavrulmuş soğanın kokusu, tadı daha çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok seviyorum o şekil. Pirincimi kavurmayacağım. Bu şekil diğer malzemelerini kavurdum. Pirincimi kavurmayacağım. O kendisi bu suyunu çekecek, biraz bekleyecek. Şimdi yeşilliklerini de ekliyorum. Yeşilliği de kavrulmasın. Tuzunu da koyalım. Dolma da biraz tuzu denge oldu mu güzel oluyor. Şimdi ben bunun altını kapatayım. Bu biraz bekleyecek. O zaman dolduracağız. Doldururken görüşelim.
Dolmalarımızı dolduruyoruz arkadaşlar. Başladık doldurmaya. İçimiz şu şekil göründüğü gibi. Kuru patlıcan dolması. Bugün bunu yapıyoruz. Başka da daha yaparız bir şeyler. Şimdilik kuru patlıcan dolmamız. Tenceremizi şöyle sıralayıp pişireceğiz. Bizde dolma çok sevilir. Dolma, sarma, börek. Bugün de kuru patlıcan dolması. Merhaba arkadaşlar. Ben bugün revani tatlısı yapacağım. Revani tatlısı için şimdi nereden başlayayım? Burada 3 su bardağı, yok, 4 su bardağı toz şekerim var. Bunun üzerine 4 su bardağı su ekliyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 su bardağı suyumu ekledim. 4 su bardağı şekerin üstüne 4 su bardağı ılık suyumu ekledim. Şöyle bir karıştıralım. Bunu ara ara karıştırarak eriyene kadar şöyle ara ara karıştıracağız. Bunu şimdi ben ocağa alayım. Onu ara ara karıştırmaya unutmayacağız. Kaynamaya başlayana kadar ara ara karıştıracağız. Burada 3 adet yumurtam var. 1 adet unum var. Yok. 1 su bardağı unum var. 2 su bardağı irmiğim var bu şekil. 1 çay bardağı toz şekerim var. 1 su bardağı yoğurdum var. 1 su bardağı tam dolu değil sıvı yağım var. Bir adet kabartma tozu, bir adet vanilya.
Burada da pişireceğim tepsiyi yağladım. Bu tepside pişireceğim. Şimdi 3 adet yumurtamızı kırıyoruz arkadaşlar. Şu şekil. 3 adet yumurtamızı çırpma kabına koyalım. Kıralım. Üzerine şöyle bir çay bardağı şekerimizi dökelim. Ve çırpalım bunu şimdi. Bunu çırparken ses yapmasın diye kapatalım. Yumurtamızı, şekerimizi iyice çırptık. Şimdi yağımızı ekliyoruz. Yoğurdumuzu karıştıralım. Bundan sonrasını karışıkla karıştıracağız. Unumuzu ilave edelim. İrmik. Sırasıyla bütün malzemelerimizi kabımıza aldık arkadaşlar. Çok basit revani tatlısı yapması çok da güzel oluyor, pratik. Burada bir tatlı kaşığı kadar limon suyum var. Bunu da şerbete ilave edeceğim. Şerbetimiz de kaynıyor. Şerbetimiz orada kaynıyor arkadaşlar. İyice karıştı. Şimdi şekerli vanilyamızı ekleyelim. Kabartma tozumuzu ekleyelim. Bu kadar. Malzeme bu kadar arkadaşlar.
Fırınımı da 200 dereceye açtım. Bunu koyacağım sıra 180 dereceye indireceğim. 200 derecede bir ısınsın. Bu kadar karıştırmak yeterli olur herhalde. Şimdi yağlamış olduğumuz kare cam tepsimize dökeceğiz tatlımızın hamurunu. Güzelce şöyle tepsimize dökelim. Çok güzel bir kıvam elde ettik arkadaşlar bu malzemelerle. İnşallah tatlımız da güzel olur. Şöyle güzelce ne kabımızı sıyıralım, zebil olmasın. Tatlımızı pişirmeye fırına koyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Tatlımızı şerbetini döküyoruz arkadaşlar. Tatlımız fırından çıktı. 2-3 dakika bekledi. Soğumuş olan şerbetimizi üzerine döküyoruz şu şekilde. Şöyle hepsini dökeceğim ben bu şerbetin. Tamam. Şerbetimiz. Şimdi keselim. Bunu daha sonra da kesebiliriz. Ama şu anda da kesebiliriz. O tercihe kalmış bir şey. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Çıtır çıtır pişmiş. Şerbetin de bakın çekti. Biraz da yamuk kestim.
Ay, pişmesi çok güzel olmuş. İnşallah lezzeti de güzeldir. Bu kadar. Altı da bak, gördüğünüz gibi altı da kızarmış. Şöyle içi de, üstü zaten çıtır çıtır. Tatlımızı soğumaya bırakalım arkadaşlar. Yemeğimizin son hali. Aceleye geldi. Biraz çekemedik arkadaşlar. Dolmamız, kuru patlıcan, kuru biber dolmamız bu şekil. Göveçte et yemeği yapmıştım. O da bu şekil. Aceleye gelince çekemedik. Revani tatlımız. Bu kadar arkadaşlar. İç, iç. Ay. Fotoğraf çek, fotoğraf.